Selamun aleyküm Mevkıbe teyzeciğim.
Aleykümselam Ayhan, hoş geldin.
Şey, ne yapıyorsun? Neyin hazırlığı bu?
Bu mahallede bir münazara var, bir musabaka var, bir mücadele var. Adeta soğuk bir savaş var, haberin yok mu? Ama hep strateji üzerine kurulu, anlamazsın sen zaten.
Öyle anlamam ben. Bizde strateji falan yok. Taktik maktik yok. Bam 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 Mevkıbe teyzeciğim. Beni niye çağırdın?
Gel. Sanem iyi mi? Bak hani bana anlatmadığın falan bir şey varsa. Ha?
İyi, Sanem çok iyi. Benim de bildiğim kadarıyla, sizin de bildiğiniz üzere Sanem e, işe gitti. Ben de daha fazla başka bir şey bilmiyorum yani.
Tekrar. Emin misin? Tamam yani hiçbir sıkıntısı yok, her şey yolunda. Mevkıbe teyze çok kızar. Sonra bizim canımızı okur. Yok bunu söylemeyelim, bunu saklayalım. Bu açıkta olsun, bu kapalı da olsun.
Aa yok.
Sakladığınız bir şey yok.
Cık, no.
Peki ben niye şüpheleniyorum? Niye böyle bana bir işler karıştırıyormuşsunuz gibi geliyor? Bak şu mesela parlak bir çift göz bana bunu çağrıştırıyor. Şüpheleniyorum ben şu an. Niye?
Ya ne alakası var ya Mevkıbe teyzeciğim? Sen gel bakayım buraya. Ben hep senin yanındayım. Sen sen savaşıyor musun sen? Sen savaşıyor mu? <laughs> Ya bak ben hep senin yanındayım, tamam mı? Ben şimdi yandan yandan gidiyorum. Ama nereye gidiyorum? Savaş boyalarımı sürmeye ve sen istediğinle ben hazır olayım diye böyle ben savaşa. Evet.
Helal olsun kız sana. Bak çok güzel de ikramlar yaptım ha. Ah Serap abla.
Canım döktürmüşsün.
Döktürdüm vallahi döktürdüm. Bana bak geç kalma, yirmi dakikaya burada ol.
Sarma yapmışsın. Gelmez miyim hiç?
Seversin sen.
Şunları bırakıp hemen geliyorum. Kolay gelsin.
Aa, çok geç kalma ama bak bekliyorum. Çok eğleneceğiz bugün.
Nihat amca, Mevkıbe teyze gün mü yapıyor?
Ha yok. Bu bakkalın kuruluşunun yirmi altıncı yıl sene devriyesi miymiş ne? Öyle bir şey. Onun hazırlığı.
Ha, peki o kavanozlar ne?
Onlar Mevkibe'nin geleneksel şerbetleri. Böyle içinde türlü türlü baharatlar var. Soğuk soğuk içinde acayip lezzetli.
Uf, tatlar da çok güzel görünüyor ya. İnşallah bize de ayırır.
Ha, bir şey soramıyorsun ki Mevkıbe teyzene. Sorunca hemen sinirleniyor. Bize mi baktı o? Doğal davran Osman.
Ee, ee, Nihat amca ben kıpırdayamıyorum. Bir şey mi demeye çalışıyor?
Birazdan misafirler gelecek. Bir sürü kadın olacak. Dikilip durmayın. Gidin buradan. Canım Nihat'ım. Hadi biz dükkana gidelim. Ben bari bugünü senin dükkanda geçireyim. Etmet keserim.
Aman Nihat amca, bak geçen gün parmağını kaybediyordun. Et işini bana bırak, gel bir sohbet ederiz.
Tamam, tamam olur.
Hadi gidelim.
İlişkinin kaçıncı seviyesi bu Nihat amca? Gözlerle anlaşıyorsunuz.
Herhalde oğlum. Oo, bizde daha ne numaralar var. İnşallah darısı senin başına. Şöyle gönlüne göre güzel bir kız bulursun. Mutlu, uzun, böyle huzurlu bir evliliğin olur.
İnşallah.
Evet. Bir tat bakayım.
Ver ver canım, ondan da içeyim bari. Hmm. Çok güzel.
Çok güzel.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi değişik çiçeklerden, meyvelerden, baharatlardan şerbetler yapılıyor Anadolu'da biliyorsunuz. Bunlar büyük zenginliğimiz. Bu mesela demir hindi şerbeti. Bu sübye. Sübye kavun çekirdeğinden yapılıyor. Çok zahmetli yapılır ama bir aroması vardır. Muhteşemdir yani gerçekten. Sana dur bak şu demir hindiden bir ikram edeyim ben.
Heh.
Bakayım. Hay Allah ya. Dur ben sana bir kalbura bastı aldın mı sen? Sen onun üstüne e, bastır onu. Şey etme. <laughs> Şey et alışkın olmayınca. Lan bak kokito mokito yok kek kek bik kek. Eli, el yapımı anne yapımı şeyler yiyorsun şimdi sağlıklı sağlıklı.
Eline sağlık Mevkibe abla, çok güzel olmuş.
Aferin lan gel lan ye aferin.
Abla bir bardak ver bakayım bana oradan. Ben bundan içeceğim Mevkıbe. Neydi bu? Sübye mi? Heh, sübye.
Sübye sübye hemen koyayım.
Oo.
İnanın çok zahmetli.
Ay, ne güzel olmuş. Kim bakayım? Oh. Kız ne güzel bu. Mevkıbe bana bak, ben de istiyorum aynısından bunların. Çok güzel olmuş hepsi ya. Benim dükkanda yapacağız, tamam mı? Söz verdin ha.
Tamam hadi Melihat hadi. Hadi kendine tabak yapmadın daha hadi yapıver.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Sterile bak sterile. Ay, bir merak bir merak bir merak. Bak bak nasıl bakıyor bak bak bak. <laughs> Ha.
Mevkıbe. Ya kadın orada kaldı bir başına be. Ha? Dışlanmış gibisinden sanki. Ya ağır olmadım biraz böyle.
Hadi Melihat hadi. Hadi bak hala tabağını hazırlamadın. Hadi besinsiz kaldın hadi. Ee hanımlar, Leyla Bakkalımızın yirmi altıncı seneye devriyesini kutluyoruz ya.
Kutluyoruz.
E yedik içtik artık oynamayalım mı?
Kutluyoruz. Oynayalım. Oynayalım.
Ayva çiçek açmış, naz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Yandım Allah yandım.
Demek böyle Mevkibe. Bu iş yeni başladı. Gör bak neler olacak.
Kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Oh!